Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hem büyük kutu açacağız hem de büyük mega kutu açacağız. İnşallah bir şey çıkar diye düşünüyorum. Sabah şu anda kaçım? Sabah 9 yani. 2 saat uğraştım bunun için, evet. Şimdi açıyorum iki tane kutuyu. Birisi büyük. Hadi bismillah bir şey çıksın. 55 gelmiyor. Hadi bari bu mega kutuda şansım olsun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Rosa is my name, Botany's my game.
5 yazdı geldi. Oha lan. O kim, bu şans kimin var acaba? 5 yazdı geldi. Aslında gelebilir çünkü kupam biraz şey. Çünkü benim yan hesabım. Olsa da geldi. O zaman
Flower power! Rosa is my name, Botany's my game.
iyi kullanılır. Çünkü yan hesabım. Bakın. Gösterebilirim. Bakın burada. Yan hesabım. Egemen Kapat ve Kafatası Kıran. Burada arkadaşlar. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Hemen geldi birden. 5 yazdı hale girdi yani. İyi bir şey. Değil. Evet arkadaşlar, bugün mega kutuyla büyük kutu açtık. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.